Gençlerin hayatı sınavlarla dolu. T Y T, A Y T gibi sınavlardan bahsetmiyorum. Mesela S M İ S, yani Sosyal Medya İrade Sınavı. Bir arkadaşa bakıp çıkacağım deyip kırk beş dakikanın nasıl geçtiğini anlamazsın. Bu yolda onlarca net feda edilmiştir. Türkiye geneli K O N E S, yani komşunun oğlundan neyin eksik sınavı. Anneler gerektiğinde bu gizli silahı kullanmaktan çekinmez. Game over garantili. A A K S, aniden açılan kapı sınavı. Küt diye odana giren anne babadan önce saniyeler içerisinde ders çalışma pozisyonuna geçmeyi gerektirir. Ve en zor sınavlardan biri A T A S, akıllı telefondan ayrılma sınavı. İlk yirmi gün kendini boşlukta ekran kaydırmaya çalışırken bulabilirsin. Ne kadar zorlandığının farkındayız. Sana bu sınavlarda yardımcı olamayız ama Raunt'la Y K S'de sonuna kadar yanındayız. Kişiye özel çalışma programı, birebir koçluk, deneme sınavları, yapay zeka desteği. Yani üniversiteyi kazanmak için ihtiyacın olan her şey Raunt'ta.